Hırs ve kibir şeytan hayvanlarıdır.
Ah la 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 ifrit. Ah la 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 ifrit.
O gömüyü alıp gittiğinde
Herko.
başına bir iş gelecek.
Onlar ölü bedenlere girip intikam için tekrar geleceklerdi.
İlk defa bu kadar kötü bir kabus gördüm. Hapsolmuşum, içinden çıkamıyorum.
Eren.
Bir düğüne katılacaksın.
Ne düğünü?
Senin düğünün.
Git buradan.
Beni çağırıyorlar madem, ben de giderim.
Çok acı çekiyoruz oğul. Bizi bu dertten kurtar.
İnna demon.
Seni istiyorlar. Seni!